Arabanızın yakıt tüketimi son zamanlarda fark edilir derecede arttı mı? Ya da gaza bastığınızda o eski atikliği bulamıyor musunuz? Suçlu, egzoz hattındaki o küçük casus, yani oksijen sensörü olabilir. Karşınızdaki kod P sıfır yüz otuz B. Bu kod Bank bir sensör iki dediğimiz katalitik konvertörden sonra gelen oksijen sensörünün tepki süresinin yavaşladığını anlatır. Normalde bu sensör egzoz gazındaki oksijen miktarını koklayarak beyne karışım zengin veya karışım fakir diye anlık raporlar verir. Beyin de buna göre yakıtı ayarlar. Ancak sensör yaşlandıkça veya kirlendikçe refleksleri zayıflar. Zengin karışımdan fakir karışıma geçerken nazlanır, yavaş hareket eder. Beyin bu yavaşlığı fark ettiğinde bu sensör uyuyor, ben buna güvenip yakıt ayarı yapamam der ve arıza lambasını yakar. Bu durum genellikle sensörün ömrünü tamamlamasından kaynaklanır. Ama tek sebep bu değildir. Egzoz borusunda sensörün yakınlarında bir hava kaçağı varsa bu da sensörün kafasını karıştırıp yavaş okumasına neden olabilir. Ayrıca kalitesiz veya tıkanmış bir katalitik konvertör de bu hatayı tetikleyebilir. Çözüm için önce egzoz hattında kaçak var mı diye bakın. Eğer yoksa o sensörü değiştirme vakti gelmiş demektir. Unutmayın, bu sensör motorun verimli çalışması için hayati önem taşır. İhmal ederseniz cebinizden çıkan yakıt parası artmaya devam eder.